Bunlarla nasıl baş edelim? Biraz ölüm korkusu vesaire. Bunlara dair neler söylersiniz? Bir grup soru bu, bu şekilde hocam.
Bakın bu salonda birbirimizin yüzüne bakarak nefes almaya devam edebiliyoruz. Demek ki iki senelik şu pandemi sürecinde bir ömür şu anda, şu an kaydıyla bize verilmiş durumda. Bir defa sahip olduğumuz ömrün kıymetini bilelim. Bize verilmiş olan bu fırsatın kıymetini bilelim. Serin bir toprak altında da olabilirdik. Ama bu gerçekleşmedi. Bugün buradayız. Canlıyız, bilincimiz açık ve dünyayı algılamaya devam ediyoruz. Bu salgın çok daha çelik, çok daha şiddetli olabilirdi. Yani yeryüzünde evet milyonlar öldü ama yüz milyonlar, milyarlar da ölebilirdi. Ee, İnşallah bitmiştir tabii, bilmiyoruz ee, henüz ama bitme eğilimde olduğunu hissediyoruz. Ee, bize verilmiş olan şu ömrün kıymetini bilmekle başlayalım. Geçtiğimiz yıllarda psikologlar pandeminin yarattığı en önemli duygulardan birinin heves kırıklığı olduğunu buldular. Yani hayat tadımız kaçtı. Bir keyifsizlik. Günler birbirine aynı olmaya başladı. Efendim, e, böyle yaptığınız şeyler biraz anlamsız gelmeye başladı. Fakat insan çok unutkan bir varlık. Şöyle biraz geriye doğru hızlıca dönelim. Pandeminin başlarında hepimiz çok gergindik. Boyutunu bilmiyorduk. Ne olacak bilmiyorduk. Ne kadar büyük hasar bırakacak bilmiyorduk. Ailemizden kaç kişi sağ kalacak, biz yaşayabilecek miyiz bilmiyorduk. Ve o zaman herkes birdenbire hayatında ne önemli onu keşfetmeye başladı. Aa, aile önemliymiş ya. Beraber oturmak aynı evin içinde muhabbet etmek güzelmiş. Yavaşlamak önemliymiş. Efendim, motorlu taşıtların biraz azalması, uçak seferlerinin bitmesi dünyayı daha temiz, daha güzel bir yer kılabiliyormuş. Biz az seyahat ettikçe yunuslar efendim kıyılarımıza kadar gelebiliyormuş. Dünyayı temiz tuttukça dünya daha güzel bir yer olabiliyormuş. Veya efendim yani öyle sabah sekiz akşam beş mesaisine de gerek yokmuş. Bazı şeyler evden de halledilebiliyormuş. Bir sürü şeyi keşfettik, bir sürü şeyi fark ettik. Fakat temel mesele hafıza-i beşerin nisyan ile malul olması, insan belleğinin unutuşla sakatlanmış olması. Yani pandeminin bize kazandırdıklarını İçgörüleri çabuk kaybediyoruz. Hemen bir an önce eski normal başlasın istiyoruz. Yine vur patlasın, çal oynasın yaşayalım. Yine arsızca tüketelim. Yine dünyanın kaynaklarını sınırsızca tüketelim. Ama bir şey öğrenmeliyiz. Yani bir şey öğrenmeliyiz. Buradan bir şey öğrenmiş olarak çıkmalıyız. Kainatın efendisi değiliz. Bir sinek bir kartalı salladı vurdu yere diyor Yunus. Tam bu işte pandemi. Yani yüzyıllar öncesinden pandemiyi anlatmış. Bir sinek bir kartalı salladı vurdu yere. Toplam ağırlığı bir gram biliyor musunuz bu virüsün dünyada? Hepsi, bütün virüs partiküllerini toplasak bir gram etmiyor. Ama ekonomileri salladı, insanları salladı, bazı ocaklara ateş düştü. Bir şey öğrenmiş olarak çıkalım. Pandemiye giren insanla pandemiden çıkan insan aynı olmasın. Daha merhametli bir dünyayı, birbirimize daha fazla özen gösterdiğimiz bir dünyayı inşa etmeye gayret etmeliyiz. Bütün bunlar ütopik hedefler olarak kalmamalı. Sadece temenni düzeyinde kalmamalı. Her birimiz yarın nasıl bir insan olmak istiyorsak şimdi onun olmaya gayret edebiliriz. Bunun için çaba gösterebiliriz. Hayatı şu günleri nasıl geçireceğiz derseniz, evet bir pandeminin sonuna yaklaşmış gibi gözüküyoruz. Hayatı her an anlamlı kılacak bir şeylerin peşinde olmalıyız. Yaşanan anları hatıralara dönüştürebilmeliyiz. Son kitabıma o yüzden Hatıraların Evi adını verdim. Aile bir simya merkezidir. Yani anı, an dediğimiz şeyi, yaşanan bir şey. Bir nefes aldım, bir nefes verdim. İşte bu an, bir an. Ömrün bir küçük tekrarı. Ömür, nefes alıyorum, ö-, ö, dünyaya geliyorum, nefes veriyorum ve dünyadan gidiyorum. Her an bunu tekrar ediyoruz, sayısız defa. İşte o anın hakkını verecek şekilde anlamlı etkinlikler içinde olmak ve, e, kaygıya teslim olmamak, kaygının girdabına kapılmamak. Ne yapıyorsam şimdi hemen hayata geçmek. Elimdeki fidanı hemen dikmek.
İbn Ataullah İskenderi Hikem'de öyle diyor hocam. Siz deyince aklıma geldi. Anın kazası olmaz. Çünkü her anın bir hakkı vardır. Onun kazasıyla meşgul olunca o anı ıskalıyorsun.
Tabii.
Bunlar
Çok güzel. Heraklit de bunu hiç kimse e, aynı nehire iki defa girmez diyor.
eyvallah.
Zaman akıyor ve hiçbir zaman üç saniye, beş saniye önceki insanlar değiliz.
Eyvallah hocam. Peki hocam şöyle hızlı hızlı ee, şöyle bir şey. İnsanlar neden bir şeyleri bulma, arala, arama içerisine girer ki? Neden böyle bir gereksinim duyalım?
Evet. Niye arayalım? Ya insanın fıtratında e, bu var aslında. Biz tapınan varlıklarız. Homo religioso'yuz. İnsan evladı bu kainatın boşa yaratılmadığını hissediyor. Fıtri olarak hissediyor. Yani bizler bizi aşan daha büyük bir bütünün parçası olma özlemi, iştiyakı içindeyiz zaten. E, zaten. Bu verili bir şey, bizim içimize gömülü bir şey. Ben diyorum ki sadece bunu serbest bırakalım, baskılamayalım. Fıtri olana kulak verelim. Yani bu dünya hayatının sadece bizim varlığımızla sınırlı olduğunu düşünmek hepimize e, elem veriyor, keder veriyor. Buranın ötesinde bir yurt olduğunu hissetmek istiyoruz. Hayatın anlamına dair sorular daima aslında insanın kainatın sahibi kim, kainat niçin var, niye hiçbir şey yok e, değil de bir şeyler var sorusuna götürüyor. Leibniz'in meşhur sorusu. Niye bir şeyler hiç yok değil de bir şeyler var? Niye varız? Niye varız? Bu sorular bence insana içkin sorular, insana mündemiç sorular ve bu sorulardan kaçamayız. Sadece bunları baskılayabiliriz. Bunları görmezden gelebiliriz. İnsan olmak veya kendin olmak işte bu sorulara kendini de açabilmek demek. Zor sorular bunlar. Zor sorular. Her insan e, Kierkegaard'ın o meşhur aforizmasında söylediği gibi Tanrı benimle ne murat etmiş olabilir sorusuna cevap aramak zorunda. Yakıcı sorular. Bazıları delirir bu soruya cevap verirken. Bazıları kayalıklarda gemisini batırır. Bazıları mertebeler kazanır. Yani bu yola çıktığınız zaman nereye uğrayacağınızı bilemezsiniz. Zor sorular.
Eyvallah. Peki e, siz hani hüzün anında, elem anında biraz daha kendimizi, kendimize yakınız mealinde bir şey söylediniz. E, kendin olmak, kendin kalmak zor bir süreç. Bunun için kişinin illaki acı mı çekmesi, kaybetmesi mi gerekir?
Ee, hiçbirimiz acıya talip olmayız. Acı gelir bizi bulur zaten. Yani insan e, mazoşist olması lazım. Kendini acı çektirmekten zevk alan özel bir kişilik problemi olması lazım. Gidip acıya e, efendim bodoslama atlaması için. Ama acı da bir öğretmendir. Acıyı siz gönlünüzde nasıl eğiliyorsanız, nasıl efendim onu misafir ediyorsanız, oradan nasıl bir anlam devşiriyorsanız size o kadar öğretmen olur. Ama biz acıya talip olmayız. Yani biz hayatı bir gül bahçesi olarak yaşamak isteriz ama bir gül koklayalım derken diken elimize batar ve elimizi kanatıverir.
Ee, yani acı tiryakisi olmayalım. Hep acıyı aramayalım. Acıyı efendim baş tacı etmeyelim. Ama bize uğramış olan, bize e, gelmiş olan acıya da hoş geldin demeyi, onu içimizde ağırlamayı bilelim. Dilde gam var, lütfeyle gelme ey surur, olamaz bir hanede mihman mihman üstüne diyor Balıkesirli Rasim. Ben depresyon derslerini çocuklara bu dizelerle bitiriyorum. Dilde, gönülde sevinç var. Lütfeyle gelme, e, pardon, dilde gam var, gönülde gam var, keder var. Şimdilik lütfeyle gelme ey sevinç diyor. Bir hanede misafir üzerine misafir olmaz. Bırak diyor, keder bana öğretsin, biraz o dersini çalıştırsın bana, ben o dersten bir şey öğreneyim, sonra da sen gel sen öğret.
Eyvallah. Peki kendi olmak, olma yolculuğumuzda irade eğitimi, iradesizlik için çözüm nedir?
İradesizliğin çözümü e, kaçtığımız, korktuğumuz şeyi nefsimizi e, eze eze ısrarla yapmaya devam etmektir. Buna psikolojide davranışsal aktivasyon denir. Davranışsal aktivasyon şu demek. Mesela bir hasta depresiftir, bir danışan ve der ki hiç dışarı çıkasım yok. Israrla dersiniz ki her gün yarım saat dışarı çık, parkta otur. Yavaş yavaş onu yaptıkça bazı şeyler aydınlanmaya başlar. Yaptıkça yapabilirliğini fark eder. Yani bir eşiğin eşikten atlamak için bazen o eşiği yüz defa, bin defa e, zorlamanız gerekir. Kapısında durmadığınız, eşiğinde beklemediğiniz hiçbir kapı size açılmaz. Yani bazen e, bazen e, o bekleyişe, o ısrara, o sebatkarlığa talip olmak lazım. Yani bir şeyi yaptıkça e, kolaylaşır. E, çok basit bir şeydir. Yani insanlar mesela bazen kafalarında hep ertelerler. Sınav vardır, sınav çok zor geliyordur. Öğrenci sürekli çalışmayı erteler. Yarın çalışırım der, ertesi gün çalışırım der. Bir türlü başlamak istemez. Halbuki bir yerinden başlasa yol alacak. Bu özellikle yüksek lisans yapan arkadaşımız varsa içinizde, yüksek lisans öğrencileri veya doktora öğrencileri tez yaparken sürekli ertelerler kafalarında. E, dağlarca şey birikir. Ondan sonra hiç bazıları e, yapamaz hale gelir. Bir yerinden başlamak, ucundan kıyısından başlamak o dağlarca şeyi eritir.
Evet. Peki e, kendimiz olma yolunda, savaşımında, bu mücadelede öteki, başkası nerede durur? Onun
Valla öteki bizim öğretmenimizdir. Öteki bizim yarenimizdir, yarimizdir, dostumuzdur. Birbirimizden öğrendiğimiz kişidir. Ee, yeryüzü serüveninde arkadaşımızdır. Köprüler kuracağımız kişidir. Öteki Sartre'ın dediği gibi bana göre cehennem değildir. Öteki insanın cennetidir. Sığınacağımız bir başka varlıktır. Bir arifin çok güzel bir sözü var. Ben de kitaplarımda sık sık zikrediyorum. Bu dünyaya diyor var olmaya değil, yar olmaya geldim.
Eyvallah.
Yar olmayı bilmek lazım.
Eyvallah. Son zamanlarda çoğalan enerjistler, terapistler, yaşam koçları vesaire. İnsanlara kendine yönelik, kendi istediklerini yapma noktasındaki telkinlerini nasıl değerlendiriyor hocamız?
Ben bu kişisel gelişim ideolojilerini çok boş ve sığ buluyorum.
<laughs>
Ee, bir de son zamanlarda bir moda çıktı. Bilinçaltı temizliği, bilinçaltı yıkama filan diye. Hepsi palavra. Halı yıkama fabrikası mübarek. Hemen yıkıyorsun bilinçaltını, e, temiz bir şekilde hayata devam ediyorsun. Hiç o kadar kolay değil. İnsanın bilinçaltı dediğim şey çok dinamik bir şey. Her an yeniden oluşan bir şey. Sürekli kendini e, oluşturan bir şey. Bir de böyle uzak doğudan işin maneviyatını tamamen ıskalayarak e, cut copy paste, e, kopyala yapıştır tarzı bir takım şeyler geldi. Yani biz o kadar büyük bir e, tasavvufi kültürün üzerinde oturuyoruz. Mübarek bir toprakta oturuyoruz. Efendim, hiç buralara bakmıyoruz. Efendim, e, bağlamından kopartılmış bazı akımları alıp e, burada sözüm ona insanın e, felahı için kullanıyoruz. Yani kendi yerinde, taş yerinde ağırdır. Kendi yerinde çok anlamlı olan şeyler, onu kendi spiritüel, kendi manevi bağlamından kopardığınız zaman sadece bir tekniğe dönüşür. İnsan kullanım kılavuzlarıyla idare edilebilecek bir varlık değil. Bu e, batılı kişisel gelişim kuramları insanı sürekli bireycilik yönünde, tabir caizse biraz amiyane bir tabir olacak ama gazlıyor. Yapabilirsin, mutlaka yaparsın. Sen en güzelsin, sen en akıllısın. Başkalarını düşünmek zorunda değilsin. Adeta insanın toplumla rabıtasını koparıyor. İçinde yaşadığı toplumla, aileyle rabıtasını koparıyor ve insanı köksüz bırakıyor. Biz böyle bireyci bir toplumda yaşamıyoruz ki, biz birbirinin iyiliğini önemseyen e, toplumsal bir yapının ortasında bulunuyoruz. Bizim top kültürümüz diğerkamdır. Bizim kültürümüz bir başkasının sırtına e, çıkıp yukarılara e, efendim ulaşmayı meşru görmez.
Yani e, insan nefsini aşırı yücelten, ona tapınmasını öneren kişisel gelişim ideolojilerini eksik ve kusurlu buluyorum. E, ve bunların çok Amerikan olduğunu tırnak içinde düşünüyorum. O kültürün rekabetçi ve bireyci doğasından birebir tercüme edilmiş olduğunu düşünüyorum. Biz yerli olalım, ayaklarımızı bu topraklara basalım.
Eyvallah. Benim bir sorum var.